Geldik bir başka dolandırıcılık olayı. Seçil Erzan, yani yüksek faizle gizli fon. Bu, bu, bu aslında tabii bu da trajikomik bir olay ve e, ister istemez e, burada da aklımıza sorular geliyor. Burada da aynı noktadayım. Yani bir kere bir en başta aklımındaki e, aklımın düşüncemle kimseyi dalga geçirtmem, bu bir. Kimsenin de geçmesine izin vermem. E, birincisi bu. İkincisi akla gelen burada da sorular var. O soruları soracağız birazdan. Üçüncüsü de burada e, pis kokular geliyor buradan da. Pis kokular geliyor. Ve burada siyaset karışmış zaten işin içerisine. Yani Erdoğan'ın da karıştığını üç aşağı beş yukarı tahmin ediyoruz. Talepkar olmuşlar. Emre, efendime söyleyeyim Arda ve Muslera havalimanında Erdoğan'la karşılaşmışlar. İsmail Saymaz yazmıştı ve yalanlanmadı bu. Ee, şey istemişler, bize yardımcı ol paralarımızı almamıza. Erdoğan'dan bir açıklama geldi bu konuyla ilgili. Ee, bakın bu Dilan Polatlar'la ilgili çok fazla bir şey söylemedi ama bu e, parayı kaybettiren e, yani sekizi e, sporcu, yaklaşık kırk sekiz kişiden bahsediyoruz. Bu dolandırıcılık olayıyla ilgili şöyle söyledi. Şüphelilerle ilgili araştırmalar devam ediyor. Yani Seçil Erzan ve diğerleri, toplamda yedi şüpheliden bahsediyoruz. Bankanın en üst düzeyi içinde soruşturmalar sürüyor. Ee, Türkiye hukuk devletidir demiş. E, hukuk ne gerekiyorsa onu yaparız. Ama par- şu soruyu da sormasını beklerdim. E, futbolcular sizden yardım istedi mi, istemedi mi? Paralarını geri almak için sizden talepkar oldular mı, olmadılar mı? Siz Süleyman Soylu'ya bu görevi verdiniz mi, vermediniz mi? Bunu da duymak isterdim. Bir de şunu da duymak isterdim. Ee, Cumhurbaşkanı iyi de arkadaş, bu futbolcular da veya işte futbolcular veya diğerleri e, mağdur durumunda olduklarını söyleyen kişiler neden legal yoldan paralarını bankaya göndermemişler de neden e, ellerindeki kasalarındaki parayı, ne olduğu belirsiz paraları gitmişler elden vermişler diye bu soruyu da sormasını beklerdim Erdoğan'ın. Aradaki ilişkilerden dolayı herhalde sormuyor diye tahmin ediyorum ben. Şimdi e, Seçil Erzan'ın elinde e, iki, e, iki liste çık, ikinci liste de varmış. Onu da söyleyelim. Erzan'ın ikinci listesinde kimler var diye e, bir e, liste daha bulunuyor. Hem dolar listesi var, hem Türk parası listesi var. Kimilerinden dolar almış, kimilerinden Türk lirası almış. Şimdi burada getirebilirsin onları da tabii ki şey olarak söyleyiver bana. E, detay olarak insanlar da görebilirler. İşte bu birileri Türk parası, e, kimileri de T L. Bu T L olan paradan bahsediyoruz mesela. Şimdi burada e, kimlerden aldığı, kaç para, e, kimlerden kaç para alındığı, ne kadar ödendiği ve kalan borcun hepsi yazıyor. E, kadın yani resmen bunların notunu filan da tutmuş. Yani o, o listede hem dolar aldığı hem de Türk lirası aldığı, kimden alıyor, kaç para alıyor, ne kadar ödeniyor ve kalan borç ne kadar. Şimdi şöyle bir özetlemek gerekirse Fatih Terim'in mesela yedi yüz bin dolar verdiği karşılığında bir buçuk milyon dolar aldığı. Hocam iyi kazanmışsınız eğer iddia doğruysa. Ve e, kendi de konuşmadı, hoca da konuş, o avukatı konuştu. Ben e, Fatih Terim'in de bu işin içerisinde olduğunu düşünüyorum, onu da söyleyeyim. Ve Fatih Terim'i kurtarmak istiyorlar diye e, düşünüyorum. Neden? E, ilk başlarda tabii bu kadar çok bilgi ortaya çıkmamıştı. Mesela kızı da bu işin içerisinde. Efendim söyleyeyim, damadı da bu işin içerisinde. Veya ne bileyim e, ekonomist olan e, yeğeni de bu işin içerisinde. Ne diyor? Ne diyor? E, dur bakayım. Dur bakayım. Şoföre. Mesela şimdi geleceğim işte bak oraya. Şimdi e, bir kere yani kızının, damadının, yeğeninin bu işe girmesi, bu işten Fatih Terim'in haberinin olmaması mümkün değil. Şimdi bir de Umut Akgöz var orada. İmgeçle gösterebilirsin orada. Umut Akgöz'e. Umut Akgöz'e de Fatih Terim'in şoförüymüş. Tamam mı? <laughs> Yeni listede bu çıktı. yüz bin lira vermiş, yüz elli bin lira para almış. O T L olarak vermiş. Herkes gücüne göre veriyor burada. Ee, Umut <laughs> yani kazananlar fazla ödenen elli bin lira. Bak bir de fazla ödenen diyor. Artık ne kadar ödendiyse kendisine fazla ödenen diyor. Bir de fazla ödendiğini de yazıyor oraya. Çetele tutmuş. Bunlar T L. Dolar değil bunlar. Onu da söyleyeyim. Şimdi bakın. Fatih Terim sessiz ya. Ben bu işte yokum bilmem ne öyle böyle diyor. Hocam bal gibi de siz bu işin içerisinde varsınız gördüğüm kadarıyla. Ama sizi bir şekilde siz kendinizi soyutlamaya çalışıyorsunuz ve kendinizi ayrı tutturmaya çalışıyorsunuz. Hiçbir şekilde bu yargılamalar içerisinde tabii ki olmaz da ama müştekiler içerisinde vesaire odur budur içinde olmak istemiyorsunuz. Onun sorusunu da sorayım, neden olmak istemiyorsunuz biliyor musunuz? Neden görünmek istemiyorsunuz? Çünkü parayı açıktan vermişsiniz. Parayı elden vermişsiniz hocam. Fatih Bey, parayı elden verdiğiniz için, yani bu para nedir? Yurt dışından kaçak mı geldi, yastık altı mıydı, o muydu, bu muydu? Vergi kaçakçılığı yapıyorsunuz ya şu anda. Yapılan o, bu iddiaya göre. Ha, bu e, yasal yasal olmayan bir fona yasal olmayacak bir şekilde paranızı emanet ediyorsunuz. Ve ben Fatih Terim'e inanmıyorum. Avukatın dediğine de inanmıyorum. Çünkü kızı girmiş için içerisinde var. Tamam mı? Müştekiler arasında da var. Müştekiler arasında var. Şikayetçiler arasında kızı da var. Volkan Bahçekapılı diye bir damadı var. O da bunun içerisinde var. Damadı Fatih Terim'in. Yeğeni o da var. E şimdi Umut Akgöze diye şoförü çıktı. Hepsi olacak. Fatih Terim bunlardan haberi olmayacak. Hocam siz gidin kendi aklınızla dalga geçin. Tamam mı? Siz gidin kendi aklınızla dalga geçin. Ee, Fatih Terim'in de bu işin içerisinde olduğunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Ama dediğim gibi isminin bu işe karışmasını istemiyor. Karışmasının istememesinin sebebi de ne biliyor musunuz? Çünkü evet, Fatih Terim ismi Türkiye'de önemli bir isim. Egodan megodan da filan değil hocam. Siz kendinizi fazla egolu görmüşsünüz herhalde. Ee, o yüzden o noktaya taşıyorsunuz. Hayır. Ha, egolu olanlar size vardır ama siz sporda gerçekten başarılı bir insansınız. Türkiye'nin, ülkenin gururu oldunuz. Ha, burada bir imaj var şimdi. Fatih Terim imajı. Başarılı bir imaj. Ne bileyim e, abi pozisyonunda, baba pozisyonunda olan birisi. Buna zarar getirmek istemiyorsunuz. Haklı olabilirsiniz.
Ama lütfen yedi yüz bin doları verdiğiniz söyleniyor. Bir, bir, bir buçuk milyon dolar aldığınız söyleniyor. Ve işte siz bu yüzden zaten kendinizin isminizin bir şekilde anılmamasını istiyorsunuz. Bir, insanlar size şu soruyu soruyorlar. Ben onlar yerine soruyorum ve kendi adıma yedi yüz bin dolar neyin parasıydı? İki, yedi yüz bin doları neden havale yoluyla yasal yoldan göndermediniz? İllegal yoldan gönderdiniz. Kazandığınız söylenen, iddia edilen sekiz yüz bin doların gelirin vergisini verdiniz mi, vermediniz mi? Al işte. Siz bundan zaten görünmek istemiyorsunuz. İsminizin alınmasını istemiyor. Anası, danası, kızı hepsi girmiş içine. E, şoförü de dahil olmak üzere Fatih Terim bu olayın içerisinde değil. <laughs> Ya bırakın Allah aşkına. Şimdi geldik. E, <laughs> hepsinin ismi geçiyor. Fatih Terim ismi geçiyor. Şimdi geldik e, toplanan para ne kadar diye. Onu da bir kez daha ben üstünden geçeyim. Toplanan para aşağı yukarı elli beş milyon elli altı milyon dolar kadar bir şey. elli altı milyon dolar kadar bir şey. Ee, iade edilen para da yaklaşık kırk beş milyon dolar gibi bir şey. Arada bir on milyon dolarlık bir fark görünüyor. İşte bu para nerede? Nereye gitti? Yurt dışına kaçırıldı mı, kaçırılmadı mı? Fatih efendim? Ahmet de hesap etmiş. bir milyar altı yüz on yedi milyon lira. Milyon T L. bir milyar altı yüz on yedi milyon T L. Yani bu arada olmayan şimdi on milyon dolar da var. Yani üç aşağı beş yukarı, belki on değildir de sekizdir. on değildir de on beştir. Bilemiyorum. Türk paralarını da çevirdiğimizde bu para nerede? Yani Türkiye'de mi? Türkiye'de ise kasada mı? Yerin altında mı? Uzayda mı? Avrupa'da, İsviçre'de mi? Ne bileyim Bulgaristan'a gidiyormuş. Bulgaristan'da mı? Nerede bu para? Onu da bulabilecekler mi bilmiyoruz. Nitelikli, e, nitelikli mağdur olmuşlar. Pirince giderken eldeki bulgurdan olmuşlar. Evet, ortalama aklın yapmayacağı bir şeyler aslında bunlar. Ama işte e, görgüsüzlük, orada görgüsüzlükten bahsettik Dilanlar'da. Burada da açgözlülük var. Bunlar parası olan insanlardı. Vergi vermemek adına bir şekilde ellerinde yasal olmayan parayı anladığım kadarıyla veya yasal olsa bile bankadan bir şekilde çekmiş. E, aradan bir süre geçtikten sonra kasada masada bekletmiş. Vergi vermemek için e, bu paradan e, para kazanan insanlarda açgözlülükten bahsediyoruz. Arda'nın e, zannedersem e, yeni e, şeyleri çıktı. Bir bakayım okuyayım. Fatih Bey, Nermin Hanım göndermiş. Fatih Bey, çocukların parasını verin sözüyle ilgili bilgilerinkini kuralları nasıl uygulama, uygulamalarını mı anlayalım? He. Allah Allah. Bende nasıl, ne kadar farklı çıkıyor? Ee, Fatih Bey, çocukların parasını verin sözüyle e, ülkemizdeki hukukun nasıl uygulanmasını mı, nasıl işlediğini mi anlayalım demiş. Ee, bazen e, okuduklarım anlamsız olabilir. Bana dönüş bu şekilde göründüğü için ben böyle okuyorum. Kusura bakmayın. Ee, ve Ahmet de alt tarafa yazdı. bir milyar altı yüz on yedi milyon T L ama bu paranın bir kısmı burada yok. Erdoğan şüphelilerden bahsetti. Bankanın üst düzeyinden bahsetti. Onlardan bahsetti cümlesinin içerisinde ama ortalama zekalardan bahsetmedi. Yani onların bu paraları neden illegal yolla bankalara verdiğini neden e, sormuyor, sorgulamıyor Erdoğan? Benim en çok merak ettiğim konulardan bir tanesi de o. Bunu da söylemesi gerekirdi aslında. Seçil Erzan'ın e, bu arada e, sadece bu mudur? Tek Seçil Erzan mıdır bu konuda dolandırıcılığın başında? Yani tek akıl bu mudur? Bir üst akıl var mıdır yok mudur diye zorla ses kaydını aldığını iddia ediyor. Bankanın telefonunu kırmışlar, kırmasını istemişler. Onun da iddiaları çok fazla. Yani bu konuda epey daha bir konuşacağız. Ha, öğreneceklerimiz olacak, öğrenemeyeceklerimiz de olacak. Üstü kapatılanlar da olacak maalesef. Bunu da yaşayıp göreceğiz. Şimdi gelelim bu konuyla ilgili e, sorulara. Çünkü hani e, dediğim gibi size ne aklarım ne paklarım veya ne de karalarım. Ama soruyu sorarım. Montaigne'in dediği gibi düşünmek eğer çok da güzel söylemiş bugünkü Montaigne. Düşünmekten utanmıyorsan soru sormaktan da utanmayacaksın demek. Şimdi gelelim. Toplanan para ne kadardı dedik. Bu sorunun cevabını üç aşağı beş yukarı şu anda elde çıkan, eldeki listelerdeki paraları topladığımızda, çarptığımızda, böldüğümüzde görüyoruz. İkincisi sadece Seçil Erzan mı var? Şu ortadaki kadın mı var bu işin başında? Yani e, gerçekten sistematik bir dolandırıcılık yolu mudur bu? İçinde e, işte kendisine para veren insanların da acaba üst akıl olarak kullanıldığı veya üst akıl olarak e, görebileceğimiz bir e, network müdür bu? Kimlerin ismi vardır başka? E, veya banka yol açmış mıdır bu kadına, açmamış mıdır? Banka da bana inandırıcı gelmiyor Denizbank yaptığı açıklamalarda veya soru işaretlerinde. Erdoğan'ın şu soru da bence çok çok önemli. Bankanın üst düzeyi içinde soruşturmalar sürüyor diye. Yani şimdi dolandırıcı Seçil Erzan evet ee, bu işi yapmış ama belki de arkasında başka isimler var. Yani bu kırk sekiz müştekinin içerisinde olan veya işte para verenler de olabilir bunun içerisinde üst akıl olarak aa, iyi bir mekanizma ya bu iyi bir tefecilik yolu bu değil. E, kadına yol vermiş de olabilirler. Veya ne bileyim e, çoklu bir network de olabilir. İçinde ne bankanın da olabileceği ve gerçekten bankanın rolünü, kırk sekiz müştekinin rolünü, para veren, ismi olan olmayanların rolünü tek tek e, iddianamede ben görmek isterim. Sadece Seçil Erzan'ın olduğunu düşünmüyorum. Onu da söyleyeyim. Yani derlerse ki bana bunun tek sorumlusu Seçil Erzan'dır. Hadi lan oradan derim. Yani gidin başkasıyla dalga geçin. Fatih Terim bu kadar masum mu? Artık son çıkan olaylardan sonra Terim masum falan değil. Yani e, bu işin içerisinde o da para vermiş. E, ama ne, ne kadar için içerisinde bilmiyorum. Kendi de vermiş, kızını da vermiş, e, damadı da vermiş. Babasıyla konuşmamaları mümkün değil. Avukatı da geçenlerde öyle bir açıklama yapıyor ki yani laf cambazlığı başka bir şey değil, hiçbir şey anlamıyorsunuz yani anlat, yaptığı açıklamada. Şoförü de yani e, günün en az sekiz saatini veya altı saatini birlikte geçirdiği insandan bahsediyor. Şoför dediğimiz kişiden bahsediyoruz. Yani e, Yakın çalışma mesai arkadaşından bahsediyoruz ve e, eğer şoför de bu işin içerisine girdiyse Fatih Terim'e sormadan etmeden etmesi mümkün değil. O yüzden hocam e, siz de buradaki e, pozisyonunuzu artık bir açıklasanız güzel olacak. En azından merak ediyoruz veya gidin şikayetçi olun ki e, sizin hakkınızdaki soru işaretlerini giderelim. Fatih Terim korunuyor mu? Bence korunuyor. Yani bu isimler içerisinde bir şekilde e, belki de Mehmet Ağar'a yakın olduğu içindir, şudur budur, öyle de iddialar vardı. Korunduğunu söyleyebiliriz. Bir şekilde kendini bundan uzak tutmaya çalışıyor ama ne zamana kadar uzak tutacak veya başarılı olup olmayacağını da göreceğiz. E, maalesef bu izlenimi bıraktınız bende Fatih Terim. Maalesef. Ee, dediğimiz gibi bu paralar e, resmi mi? Nedir bu para? Gayri resmi mi? Elden verilmediği, elden verildiğine göre bu paralar gayri resmi. Yani bunlar bir kara para aklama operasyonu da olabilir. Gayri resmi ise bu paralar yurt dışından mı geldi? Nereden geldi? Nereden kazanıldı? Yani soru şu. Kaynağı ne bu paraların? Elden verilen, illegal yolla Seçil Erzan'a aktarılan bu paraların kaynağı ne? Bunun sorunun, bu sorunun cevabını bulabilecek miyiz? Veya kazançlardan vergiler alınabilecek mi, alınmayacak mı? Müşteki pozisyonunda olanlar aslında e, bir nevi suçlu tarafta değil mi? Evet, suçlu bir dolandırıcılık var. Ama bu dolandırıcılar bilerek ve isteyerek girenler de var. Peki bu insanlar, şu soruyu sorayım ben size. Kazançları devam etselerdi bu oranlarda, güzel güzel kazansalardı, A'sından, B'sinden, C'sinden, D'sine kadar kırk sekiz kişi. Bu olay patlak verecek miydi? Hayır. Paraları kazanmaya, gayri resmi olarak paraları kazanmaya ve kazandıkları paranın vergisini vermemeye devam edeceklerdi. Belki daha çok para getireceklerdi illegal yolla. Başka başka yerlerden, Türkiye'den veya yurt dışından. Ve onlar bu paraları kazanmaya devam edeceklerdi. Böyle bir olayı da biz duymayacaktık. Ne zaman ki iş sarpa sardı, iş e, dolandırıcılık boyutuna geldi, paralarını alamamaya başladılar, o zaman patlak verdi. Yani o kadar çok soru var ki sorulacak ve bu soruları sorduğumuzda, cevapları aldığımızda, kendi başımıza cevapları verdiğimizde aslında kimlerin işin içerisinde olduğunu, olayın ne kadar büyük boyutta olduğunu, nasıl başladığını, nasıl devam ettiğini e, anlayabiliyorsunuz. Bence savcı da en az bizim kadar akıllı olduğuna göre e, savcılık makamı da bu soruların cevaplarının hepsini soruyordur. Ama burada önemli olan hangi soruların cevaplarını görebileceğimiz. Tıpkı Dilanlar olayında olduğu gibi. Saatlerimiz on iki on yediyi gösteriyor. Herkes vergi verirken futbolcular ne, neden vergi vermez acaba demiş. E, paralarını alamayınca böyle durum oldu demiş. Bir başkası oradaki tek masum Seçil. Seçil de masum değil, kusura bakmayın. Nereden masum Seçil'i, yani anlattıklarımdan Seçil Erzan'ı masum olarak gördüyseniz hayır. O e, şey, o, he?
Ne dedin? Ya ironi yapıyor tabii canım. Yani o, o operasyonun başı gibi görünüyor ama üst akıl değil bence. Üst akıl değil. Fatih Terim ismi de bence burada güven sağlaması için e, kullanılan isimlerden bir tanesi. Kendi isminin de bence kullanıldığının farkında diye düşünüyorum. Onu soru olarak sorayım. Fatih Terim'in isminin kullanıldığından acaba Fatih Terim'in haberi var mıydı? Bence vardı. Bence bal gibi de bal gibi de bal gibi de vardı. Tabii canım, Fatih Terim de buradaydı diyor zaten. Yani aynen e, kadın ifadesinde. En büyük vicdansızlık da bu değil midir demiş. Yani Türkiye gri listeye boşu boşuna alınmadı. Aynen. Müjdat Pars. Şimdi buradan çıkmaya çalışıyoruz. Gri liste demişken siyaset isterseniz biraz değil mi? Biraz siyaset vereyim sizlere o zaman. Bugün siyasette